Birinin ağzında pipo, ötekinin boynunda akordeon, saçları cilalı, kısa keten gömleklerinden kıllı, kalın, adeleli kolları gözüküyor. Genç güzel iki delikanlı. Kocaman hasır şapkalarının altında sarı saçları uçan, eteklerinden aşağıda fevkalade güzel, cins ayak bilekli, derileri ancak iştiha uyandıracak kadar, fazla değil. Yanık iki genç kız. Delikanlının biri telefon şirketi memurlarındandır. İngiliz mektebinde okumuş, sonra Paris'e gitmiştir. Telefonculuk tahsili yapmıştır. Ne iyi değil mi? Paris'ten döndüğü zaman getirdiği gömlekler, lastik ayakkabılar, ne güzel, ne cici, ne kimsede bulunmayan yahut pek az kimselerde bulunan, pratik ve yazın herkeste bulunması lazım gelen haset uyandırıcı şeylerdir. Bu sıcak havada herkes bu hafif lastik ayakkabıları, bu tiril tiril gömleği, bu yıkandıkça beyazlaşan, sağlamlaşan, iyi biçkili pantolonları giyinmeyi ister. Yalnız piposu pek arzulanır şey değil. Ondan ötesini arzulamayacak insan yoktur. Hatta yerli, ismi çıkmış mağazalardan alınmış, iki yıkanışta dapdaracık kısacık olan pantolonlu, üç giyinişte lastikleri ayrılan ayakkabılı, sözde Avrupa malı giyen plaj kasabası gençliği bile. Değil ki bu sıcak havada Kula dokuma fabrikasının kalın yünlü pantolonu ayağında, kirli gömlekli balıkçı, kömürcü ve sandalcılar özlemesin. Fakat sandalcı ve emsalinin özlemesi pek ötekilerin özlemesine benzemez. Şimdi aynı güzel şeyleri onlara versek, giyinmeye uzun müddet tereddüt edecekler. Sonra gizliden gizliye, kendilerine bile itiraf edemedikleri halde, arzuladıklarını hissedip bir gün sıkılarak gömleği, bir hafta sonra da ayakkabıyı giyeceklerdir. Ondan sonra ne olacak? Çabuk kirlenmesi, balıkçılaşması için elden gelen yapılacaktır. Telefon şirketi memurunun pipoyu ağzına takışından haleti ruhiyesini anlayabiliriz. Balıkçı İspiro da pipo içiyor ama tütünü için. Bu delikanlı tütünü için içmiyor mu? Belki tütünü için. Ama insana öyle geliyor ki fiyakasını tütüne tercih ediyor. Ne olur değil mi? Küçük çocuklar da tütüne alışırken fiyakası için başlarlar. O halde bu delikanlı da madem ki daha çocuktur. Bundan ne çıkar? Müsamaha ile bakılabilir. Kim bilir, ben ona kızdığım için bana yalnız fiyakası için içtiği pipo ile ağzının bu züppe çarpılışı, Bizi cakasızları, sandalcıları, bakkal çırağını, dans bilmeyenleri, biriç oynamayanları, kadınlara Fransızca laf atmayanları kendisinden milyon defa aşağı görüyor gibi geliyor. Belki de haksızım. Ben ona sinirlendiğim için öyle sanıyorum. Yoksa cigaraya alışan çocuğun saf, temiz, fena niyetsiz haliyle piposunu içiyor belki. Belki de suratındaki ekşilik numara değildir de cigaraya alışan çocuğun tükürmesi gibi bir gudde faaliyetidir. İddia etmem. Belki de. Öbür delikanlı daha iri, daha yakışıklı. Şöyle uzaktan tanıyorum. Bir Leh Yahudisidir. Leh Yahudileri hakikaten güzel insanlar. Almanya'da okumuş muhakkak. Bu kadar güzel Almanca konuşulmaz diyor Almanca bilenler. Türkçeden başka bütün lisanları biliyor gibi bir şey. Türkçe konuştuğunu benden başka kimse işitmediği için bilmiyor ama öğreniyormuş diyorlar. Ben Türkçesini duydum. Sandalcı Ali it, hergele bir şeydi. Olur olmaz adama papuç bırakmaz. Garibi iyi Rumca, daha tuhafı çok fena Almanca konuşur. Nereden nasıl öğrenmiştir ne bileyim ben. Kendisine sorulursa burada İstanbul'da Harbi Umumi'de Almanların yanında sandalcılık yapmıştır. Bir gün bu yukarıda bahsettiğimiz leh delikanlısı Ali'nin sandalını poyrazlı bir günde kiralar. Pazularına pek güvendiği için bu kürek oynatılamayan havada adayı dolaşmaya kalkar. Terler merler fakat adayı dolaşmasına da dolaşır. Dalgalarla pençeleşir. Cereyanları yarar. Hakikaten böyle bir havada adayı dolaşmak kırk yıllık sandalcıların bile kârı değildir. Bravo! Bu tam bir sporculuktur. Ali'nin bile aferin diyeceği gelir ve derdi. Delikanlı alelade limanlık havalarda bir buçuk saatte dolaşılan adayı beş saatte dolaşmış, beş saat dalgalarla aslanlar gibi pençeleşmiştir. Nihayet muzafferane gelir. Ali'ye çıkarır, her zaman yaptığı gibi bir adayı dolaşmaya verdiği parayı verir. Ali, leh delikanlısı sandala binerken takırdattığı Almancasını bir tarafa bırakarak İzmit Körfezi kıyılarının şeker şivesi, Galata meyhanelerinin ağzı alınmaz argosu ile açar ağzını yumar gözünü. Ulan köpoğlu der. Yarım papel beş saati, saati eder on patakos. Sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Sandal su içinde be, çık iki papeli. Gözünü oyarım vallahi kereste. İşte o zaman tesadüf ben de sandal iskelesindeydim. Prens kılıklı parlak lehli Ali'nin dediği kadar vardı. Bir çam kalası kadar haşmetli, kızıl şaşırıp kalmıştı.
Bir şeyler mırıldandı. Baktı ki Ali artık Almanca Malmanca anlayacak vaziyette değil. Güzel bir yüksek kaldırım Türkçesiyle "Aman abi" dedi. "Gözüm hakkı için bir buçuk liram var, vereyim, al bırak yakamı." İşi nasıl hallettiler bilmem. Ben tatlı tatlı gülmek için uzaklaştım. Dedim ya, ben bir taraf olamıyorum. Ne yapayım? Kule dibinde yetişip de Almanlık, lehlilik taslamanın o zamana kadar neye yaradığını bilmezdim. Sanırdım ki insan sulu kuleli olur da adam olur, Parisli olur da eşek düşünürdüm. Acaba Kuledibi ile Almanya'nın Dresden şehrinin yahut da Lehistan'ın Varşova kasabasının bir mahallesi halkı arasında ne gibi büyük bir fark olabilir? Sonra anladım. Bütün mesele bir sınıf yaratıp kızı, kısrağı, dansı, oyunu, yüzmesi, eğlencesiyle bir memleketin yerli ahalisinden başka türlü gözükmek. Mevhum bir kolonizatör vaziyeti takınmak. Bilerek bilmeyerek Madagaskar yerlilerinin Avrupalılara gösterdikleri hayranlığı bizlerden beklemek. Kızların birisi de işte bu cinstendir. Parisli olmakla iftihar eder. Babası anası Katoliktir. Aba encet İstanbulludurlar. Hem de Ermeni. Fakat babası Paris'te dört sene kalmıştır. Evlerinde katiyen Ermenice konuşulmaz. Bu kız babası anası Paris'teyken doğmuştur. Doğara Fransız tabiyetine girivermişler o zaman. İsmine de fevkalade bir isim takmışlardır. Zamanla güzel Rumca öğrenmişlerdir. Bütün Türkiye'ye yerleşen ecnebiler gibi evvela Rumcayı sevmişlerdir. Grekize olmuşuzdur derler. Bundan başka bu kızcağız harikulade güzeldir. Fevkalade saftır. Kuledibi Almanları, Lehliler, Fransa'da tahsil etmiş Türk, Rum, Ermeni delikanlıları için her şeyini feda etmiştir. Dudaklarını akordeon çalana, kalbini Fransızca konuşup dans edene kaptırmıştır. Bize sandalcılarla çapaçullara küçük oğlan kardeşinin bisikletine bindiği zaman mevzun ayaklarını seyretmek, ipek kısa pijamasından uçup giden kokusunu arzu ile koklamak kalmıştır. Zaman olur ki bu bile bizim için kafidir. Burada biz bir iki Türk lisesinde okumuş delikanlı, üç memur, iki konuşulabilir, dedikodusu az, iyi balıkçı, çok iyi kalpli bir bakkal çırağı, görmüş geçirmiş bir kahve garsonu zaman zaman bu kızı sever, ona kızar, zaman zaman onu birbirimize her zamanda aynı cümleyle müdafaa ederiz.
Koklatmadığı için değil mi? Sonra yine akşamüstü hafif melteme karşı fitil oynarken kağıtları bir müddet masaya bırakır. Janet geçiyor anam bak deriz birbirimize. İkinci kız bir Türk kızıdır. O da galiba bir ecnebi mektebinde okumuştur. O da bir memurdur. Şöyle böyle değil, yüz seksen liralık. Terbiyeli, iyi, nazik bir kızdır. Biraz fazla erkek düşkünü olmasına rağmen ne denilebilir? Çalışan, kazanan bir insandır. Ne denilebilir? Fakat ne tuhaf, ne fena bir zihniyeti vardır. Tamamen burjuva, biraz da kozmopolit bir terbiyenin insanı insan edeceğine kânidir. İyi giyinmek, iyi konuşmak, bir iki lisanda espri yapabilmek, dans etmek, insanın insan olması için kafi değilse bile lazımdır der. Dostlarını da bu insanlardan seçer. Daha çok Türk olmayanlara zaafı vardır. Onlar daha kibardır der. Kibar olmasına pek kibar değildirler Türk olmayan gençler ama daha zararsızdırlar. Kolay kolay hücum edemezler. Erkek düşkünü dedim ama dışarıdan bakan için. Halbuki iyi tanıyınca bu kızı iş değişir. Gezmek, dans etmek, beraber yüzmek, Fransızca hasbihal etmek, dağa çıkmak, motora binmek, yelken kullanmak için erkek düşkünüdür. Ondan ötesinde hepsi hava alır. Namuslu kızdır ama hayvandır. Kafasında hiçbir hüküm ve hakikat yer edemez. Başkalarının kafasına dank diyen bir hadise, bir vaka karşısında şimşekler gibi bir ışığın beyninde çakması lazım gelirken inadı, kötü terbiyesiyle bir türlü ışıklanamaz. Onların dört kişi plaja doğru gittiklerini görmüştük. Şöyle bir vaka oldu. Plaja gitmek için rıhtımdan geçilir. Evvela büyük bir gazino, sonra bir küçüğü, sonra da balıkçı kahveleri vardır. Önde sıra sıra İzmit Körfezi kıyılarının yemişlerini ve sebzelerini yükleyip gelmiş kayıklar bulunur. Fevkalade haris, insafsız, işlerini bilmez insanlar olan ada sebzecileri bu kayıkların gelmediği günlerde her şeyi ateş pahasına satarlar. Yalnız onlar değil ha, bakkal da aynı vaziyettedir. Hasta için zorla altmış kuruşa bir kilo buz alındığını ben işittim. İnanmadım. Sonra hastam vardı, hemen hemen aynı fiyata aldım. Yine inanmadım. He, kayıklarda her türlü yemiş bulunur. Dört plaj insanı kayıkların önünde durmuşlardı. Biraz erik, bir kilo şeftali aldılar. Tam parayı verirlerken lehli delikanlı, azametli vücudu, uzun boyu ile biraz sakar olduğu için yanı başında kendisine ve hareketlerine gıpta, aşk, kim bilir bir çocuk hasediyle büyüklüğüne bakan bir küçük çocuğu denize düşürdü. Bir saniyede iki çığlık koptu.
Bunlar iki genç kızın çığlığıydı. Yanlarındaki iki delikanlı akıllarına hiçbir şey gelmeden denize bakıyorlardı. Fakat kenarda duran bir sandalcı ile bir balıkçı, çocuk daha denizden kafasını çıkarmaya zaman kalmadan, hiç düşünmeden ikisi birden dakikasında denize atladılar. Sandalcı Kara Mursallı çocuğu denizden çıkardı. Öteki kendini denize çocuğu kurtarmak için atan balıkçı sapsarı kesilmişti. Zorla kıyıya çıktı. Çocuğu kurtaramadığına mahzun bir hali vardı. Rengi sarıydı. Ayağını kesmişti. İkisi de balıkçı kahvelerinin önünden fırlayıp denize atlamışlardı. Kızların yanında deminden beri anlattığımız delikanlılar garip bir pişmanlık içindeymişler gibi geldi bana. Leh delikanlısı sebebiyet verdiği bu hadiseye üzülmüş, mahcup olmuş gibiydi. Ceplerini yokladı. Çocuğu kurtarmak için kendini denize atmış, ayağını kesmiş balıkçıya para verdi. Sonra asıl çocuğu kurtarana doğru yürüdü. Ona da bir şeyler vermek istedi. Bu adam otuz beş yaşlarında bir adamdı. Belinde kırmızı bir kuşağı vardı. Zayıf, çalımsız bir şeydi. Sakalı uzamıştı. Rıhtıma çömelmiş, paçalarının suyunu sıkıyordu. Kendisine uzatılan paraya bakmadı bile. İstemez efendi dedi. Payını almış Rum balıkçı, al yahu al diyordu. Delikanlı ısrarla parayı uzattı. Bu sefer çelimsiz adam, istemez dedi ki hemşerim diye kestirip attı. Delikanlı mahcup geriye döndü. Biz kalabalığın etrafını almıştık. Türk kızının kafasında bir aydınlık doğar gibi olmuştu. Tuhaf tuhaf çocuğu kurtaran adama baktı. Sonra bir karar verememiş gibi önüne bakıp düşündü. Sarışın kafasını sallayarak Lehli'ye, "Siz mi sebebiyet vermiştiniz kazaya?" dedi. Leh delikanlısı, "Evet kaza, göremedim" diye bir şeyler mırıldandı. Genç kız yine Fransızcasıyla "Vazifenizi yaptınız" dedi. İkisi birden yürüdüler. Telefon idaresi şefi bir dakika piposunu ağzından çıkarıp denize atlamak icap ettiği halde akıl edemediğine, Paris'ten getirdiği üstünün başının bozulup ridikule olacağına, olmadığına memnun olmuş gibi tekrar piposunu taktı. Arkadaşlarına yetişti. Yalnız Katolik Janet aramızda kalmıştı. Bana her zaman ta çocukluğumda kıra giderken annemin kahvesini ve gaz ocağını içine koyduğu, yeşil kırmızı asırlı sepeti hatırlatan şapkasını tepesine eğmiş, biraz da kısaca boyu ile çapkın bir hal almış, düşünce, sersemlik ve güzellikle doluydu.
Birden Amerikanvari bir jestle konuştu. Çocuğu kurtaran sandalcının önünde durdu. Kollarını sandalcının ensesine doladı. Kendine doğru onu eğilmeye mecbur etti. Sonra bir karış sakallı yüzünden dört beş defa şaplatarak öptü. Sonra bir operet kızı gibi gülerek, ıslık çalarak aman akordeoncum kızacak, vız gelir, varsın kızsın gibi bir düşünceyle uzaklaştı. İşte o günden sonradır ki Janet'e o gruptan bu gruba mütereddit bir halde bazen bir balıkçı, bazen bir dansöz, bazen bir Fransızca bilen, bazen İstanbul şivesi bile konuşmayan, bazen bir sandalcı ve gazel okuyan, bazen bir Alman mektepli ve kitara çalanla çam altlarında rastladık durduk.